Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kale modunda devam ediyoruz. Arkadaşlar bir oyuna girdim. Direkt bir başlayan bir oyundan başlattı, olaya bakar mısınız? <laughs> Rakibin üç beti de hayatta. Bizim sadece bir bet kalmış. Beni sadece bir bet kalmış takıma attı. <laughs> Oğlum bu ne saçma bir şanstır ya. Aha o da kırıldı arkadaşlar. O... Lan yemin ederim daha yeni girdim oyuna. Bak geçmişi bile yok bak. Daha yeni girdim oyuna. Bu ne saçma iş. <laughs> Abi bu ara diyorum şanssızlıklar yaşıyorum diyor da bana inanmıyordunuz. Bak ne oldu şimdi. Abi o zaman şöyle bir challenge'ımız olsun bizim. Abi kırılmış takıma girdik. Dayanabildiğimiz kadar dayanmaya çalışalım. Ne yapalım, başka çare yok yani. <laughs> İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani e, iki yatağı da kırılmış, sadece son bir yatağı kalmış bir takımdan başlamak her baba yiğidin harcı değildir. Gençler dikkat edin. Heriflerde çarpıstan var lan. Tipe bak. Hayır hayır hayır. Bizimki. Ulan ben arkadaki maviyi de ne alakaysa onlardan sandım. Çok saçma bir şekilde. Sharpness falan da geliştirmemiş takım. Bomba blok, bomba blok abi. Buradan ayrılırlarsa ben de ayrılırım yalnız. Kendime bir base yapıp orada savunmaya mı çalışsam kendime arkadaşlar? Böyle endstone'lardan falan. Vallahi bak dur. Biraz daha, biraz daha endstone. Harbiden abi ne yapayım yani? Oyun beni böyle buna zorluyor yani. Arka taraflara bir yere gideceğim veya yukarılara blok da konmuyor da olabilir. Abi de şöyle bir şey yapacağım. Tamam gidiyorum gidiyorum, abartmayın bence. Bence abartmayın. Dur şu tarafa gideyim. Bu tarafa gittin, tamam mı? Nerelere blok konuyor bilmiyorum. Konuyor buraya. Bana bomba atabilirler. Arkadaşlar yavaş yavaş koyacağım çünkü blok konmayacak yeri belirlemem lazım. Ne oldu oğlum? En yukarıya bir çık. Abi böyle bir şey yapacağım, hem de challenge gibi oldu. <laughs> Vallahi direkt girdim. Aşırı şaşırdım. Blok konmuyordu demin sanki. Abi bir girdim oyuna. Sadece bir yatağa kalmış takıma attı beni. Aa, ha? Bizimki daha güzel yere saklanmış lan. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. Biraz acele. Şuraya hemen şöyle duvar yapayım. Aa, A D Ş, A D Ş ne yaptın A D Ş? Arkadaşlar orayı göstermelik yapmış olalım. Abi şöyle bir şey yapsana. Bak. Arkadaşlar resmen kendime base yapıyorum. Oyun beni buna mecbur kıldı. Tamam, buradayım abi. Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Buyursunlar gelsinler. Şu aradan görmezler inşallah beni. Bence şey aldır. Son altı kişiden biriyim. Son altı kişiden biriyim. Havaya mı base yapsaydık ya? on bir tane de şey kaldı. beş. Arkadaşlar son bir kişiye kalmaya çalışacağım. Bak son kişi olmaya çalışacağım. Bir de hiç beni bulamıyorlarmış. Abi şuraya bir blok koysana şöyle. Şöyle ben geleni gideni görüyorum. Buradan da gelenlerse böyle vuracağım abi. T N T ile patlatabilirler. Öyle bir sıkıntı var. <laughs> Olaya bak arkadaşlar, tipime bak. üç kişi kaldı, son üç kişi. Muhtemelen yerimi belirleyip bulacaklar abi. Geliyor bak.
Arıyor eleman. Şurayı da kapatsan hatta. Lan kazmam da yok.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Elimle kırmam gerekecek. Buldu abi, buldu. Şu eleman benim yerimi buldu da. Bulamadı gibi geri gidiyor. Hiç böyle bir şey yapmam normalde ama oyun bana bunu mecbur etti. Elimle kırayım bunu. Kırsam mı kırmasam mı o konuda da emin değilim. Elimizle kırabiliriz de. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. <laughs> Oyundaki son kişi işte, amacıma ulaştım. Yine de bekleyeceğim burada abi. Şuna bak abi, kırk kişi versus A D Ş. Bir kill bile alsam kırk kişinin arasından iyidir abi. Blok sesi duyuyorum.
Merhaba birader.
Tamam, onu öttürdük. Ama şimdi ispiyonlayacak yerimi. Abi şu bloğu versene aynen. Onu da şuraya koysana. Burada kendi blokları var sansınlar. Geliyor geliyor. Abi yerini chatten bir şey de söylemedi. Lan shift'e basmıyormuşum, Allah kahretmesin. <laughs> Allah'tan bombayla buradan etki edemiyorlar. Gel kardeşim. Arıyorlar abi, beni sürekli arıyorlar. Endstone'la bu yüzden kapladım kendimi. Üstümü falan böyle şeylerle patlatamasınlar diye. Hayır, Wither git. Wither git. Abi Wither keseceğim sanırım. Wither kestim lan. Wither'ı kestim sanırım. Emin değilim arkadaşlar. Vay be, adam Wither'la içi, içeri kadar girdi. Let's go diyorlar abi. <laughs> Arkadaşlar bu da sizler için böyle bir challenge gibi bir şeydi. Şimdi adam akıllı bir kırk versus kırk ayarlayabilir miyiz? Arkadaşlar başlamak üzere, yalnız tamamı dolmuyor işte. Dolmadığı için de sizi böyle rastgele takımlar atıyor. Mesela şu an altmış beş. Oha. altmış beş ne oldu lan demin? altmış beş e, kişi vardı. Sonradan ama seksen versus seksen oluyor arkadaşlar. Sürekli gelenler de takımlar aldıkları için seksen versus seksen değil lan, kırk versus kırk oluyor. Bu sefer inşallah düzgün bir oyun olur. <laughs> Ama bence demin güzel bir şey yaptık abi. Eğlendik, eğlendik en azından. Şimdi zırh olup mu gitsem bilmiyorum. Burada çünkü çok az kişi var. Buradan çok kişi gelmedi bu taraftaki fırına. Neden bilmiyorum ama yani güvenmiyorum. Bu arada arkadaşlar kale modu gitmeden devamının gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarınızın tamamına yakınını okuyorum arkadaşlar. Yani ne kadar kalp atamasam da merak etmeyin, yorumlarınızı görüyorum ben sizin neler yazdığınızı falan filan. Abi şöyle zırhımı aldım. Şunları geliştirdim. Bomba iki tane aldım. Gerisine full blok aldım. Tamam, iki üç. Şu da dört. Tamam. Kazmanı geliştir. Abi bir tane de alt enem al. İşte bu. Tamam, oraya da malzemeyi de attım. Şimdi oğlum nerede lan bu? <laughs> Çok saçma bir yere girmiş. Şimdi arkadaşlar direkt saldırı mı oynasak defans? Bence saldırı oynayalım. Demin zaten yeteri kadar defansımızı yaptık. Şimdi aksiyonun dibine vurmaya çalışalım. Demin ki takımımız bu arada demek ki çok kötüymüş abi. Hiçbir şey de geliştirmemiş. Sadece bir koruma vardı. Sharpness falan filan da yoktu. Rakip takım ya çok iyiydi ya bizim takım çok kötüydü. İkisinden biri zaten, başka ne olabilir? Şimdi ilk kalp bedlerinden mi gidelim? Arkadaşlar ortayı bir ele geçirelim öncelikle. Şöyle. Orta bizim kardeşim. Gelen olursa canını yakabiliriz. Ben emerald'lar almıyorum. Oy arkadaşlar. Bir taşla beş ve altı kuş falan vurabiliriz. Bir tane gitti. Bir tane gitti. Lag'dan gitmedi gibi oldu herif ama.
Hop. Hadi. Bir. Bir tane daha gitti. Oğlum bu ne? Hepsini teker teker öceliyoruz. En kalabalık ordularını karşılıyoruz arkadaşlar. Tabii ki buradan kaçmayacağız. Buradan savaşacağız kanımızın son damlasına kadar. Bunlar da bana bomba atacak. sekiz versus bir. Hayır. Oradan şurada şey yaparım ama canım kalmadı. Oy, onu öldürdüm. Oğlum sen A D Ş'yi öldü sanarsın ama A D Ş clutch atmıştır ve arkandan sana sinsi sinsi yaklaşmıştır bile kardeşim. Ya yeter lan. Yeter lan. Onlar da benim yaptığımın aynısını bana yaptılar abi. Ya ben en azından herifler elimden geldiği kadar yıpratmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bunda çok taktik falan uymuyor. Sen mesela full defans da yapsan adamlar geliyor bir şekilde kırıyor diğer taraftakini. Diğer tarafa yardıma gideyim diyorsun. Bu sefer de burayı kırıyor. Veya tek bir tane kalıyor. Defans yapıyorsun abi. Geçen mesela bir tane denedim. Onu sizlere hangi bir videoda söylemiş miydim hatırlamıyorum. Abi bizim takımdan bir çocuk yani iyi niyetli sözde ama her yere kale dizdi. Şu pop-up tower, pop-up tower'lar var ya arkadaşlar. Ondan dizdi. Ve bir tane de duvar çekti. Görüş açımız sıfır. Son bir bet kaldı, herifler kırdı. Heriflerin nereden geldiğini göremedik ya. İyilik yapacağım derken bazen işte öyle kötülük yapabiliyor. Onu takip etsek mi la? Oğlum dur. Bir tane daha geliyor. Bizimki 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 çok özür dilerim. Önüne engeli koymak için yapmadım ben onu da. Hayır. Abi taktik yap. Taktik yap A D Ş'e. Var mı lan bombada? Ay. Abi iki üç kişi gittiler ya. Çok kötü. Arkadaşlar kendimize biraz güvenimiz olsun. Şunu vur. Şöyle kal. Üstümde kapatmışım. Oy çok güzel. iki ve bir. Seni kestim, diğerini de keserim ben. Tamam. Gel. Hayır hayır hayır. Canım çok az. Direkt atar mıydım? Atamadım lan. Abi herifler koruma geliştirmişler hemen ya. Niye benim olduğum takım böyle şeyler geliştirmiyor? Bu arada sanki öyle şey hatırlıyorum arkadaşlar. Eskiden bu fırın, aa bir tane gitti. Bu kadar yavaş malzeme çıkmıyordu abi. Bak malzeme çıkana kadar yarım saattir ben sustum bekliyorum. Malzeme çıkana kadar herifler kırdı bizi ya. O yüzden çok riskli oynamamak lazım acaba. Hani malzemelerini kaybetmemek adına. Biz de onlardan bir tanesini kırdık. Çok iyi. Defans yine yapmayacağım arkadaşlar ben harbiden. Bunda defans yapıyor. Hiçbir işe yaramıyor abi. Senin takımın iyi defans yapmadıktan sonra. Şunu da geliştir. Hiçbir işe yaramıyor. Ben gidiyorum. Yani güvenmiyorum. Bizden bir tane bed bu arada sıkıntıda. Aa tam bu bed kırılmış. Sanırım kırılan bedin e, olduğu takımdaki taraftaki yünler, oradan geliyor bir tane. Böyle beyaza dönüyor. Beyaz mı artık bu ne renk lan? Gri mi? Açık gri gibi. Böyle dönüyor. Sanırım değil böyle abi. Hani bin kere oynadık bu oyunu. Oğlum yürüsene lan. Lan oğlum önüme geçme lan, önüme geçme lan. Bilerek mi yapıyor? Hah, bir ölsen bir ölsen Allah hiç yardım etmeyeceğim. Şunu da öldür. Bir daha şunu bir öldürün ya. Sinir oldum ya. Önüme geçip duruyor, tamam. Sakin olalım. Tamam. Yürüyün, yürüyün aslanlar. Yürüyün aslanlar. Oo, oy, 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 oy. Yürüyün aslanlar. İki tane ok nereden geldi lan bana? Bak Wither'lı var bizdenmiş, tamam Allah'tan. Bizim yolumuzun neyimiz pat. Ha? Oha. <laughs> Herifler yaptığı işe bak. Buraya sınır kapısı yapmışlar abi. Şu iki tane ok at ya. Geldim. Ne oluyor oğlum? Kim patlatıyor benim oraları? Ee, yürü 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 yürü. Şu taraftaki gelir mi?
Hadi gençler. Savunmalarını yıpratalım geçelim. Yürü aslanım. Sen o troll olan mısın bilmiyorum. Aha! Sonuncu da kırıldı. Yes! Oğlum demin deminki cefamın sonucunda e, vefa.
Ne alakası var?
Tamam bir tanesini attım. Allah. Oğlum hala şarpmısımız korumamız yok sanırım bizim ya. Aa şarpmısımız varmış. Tamam abi. Şu arkadaşı da yıpratmak istiyorum. Ne, yıpratmak nereden çıktı bugün ya?
Biz burası gidelim ağam.
Abi lagger birazcık ama keseriz. Zıplayarak gitmeyeceğim. Öyle. Da, tamam onu da hallettik. Canım çok az. Bir sonraki rakipte ölsek bile sıkıntı yok kardeşim. Ne oluyor lan? Bana atmayın. Bana el kaldırma. Şimdi karşımızda yine bir tane arkadaş geliyor. Abi önce bloğunu koy şöyle. Sonra zıpla böyle vur. Ya bizimki. Ya bizimki beni niye düşürdün? Sorry diyor. Neyse tamam hadi eyvallah. Bir de yüz yetmiş üç yıldızmış. Arkadaşlar bir sürü kilim gitti ya. Bak sekiz kilim var. Kill sıralamasına girecektim. Ben zaten o herifi öldüreceğim oğlum. Sen niye zorladın ki ya? O herif zaten bendeydi kardeşim. Sen ben rahat olsan A D Ş kardeşin halledecekti. Çabuk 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 hadi. Demir kılıç alıp gideceğim. Koruma da geliştirsek iyi olur da neyse. Artık o kadar da şeyine bakmayalım abi. Güzel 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 güzel. Bir tane daha bir tane daha bir tane daha hadi. Hop tamam let's go. Abi demir kılıcımı alırım. Sadece blok alırım abi. Çünkü heriflerin yatağı matağı yok. Let's go yaparım. on bir tane hayatta kalmışlar. Ben gidene kadar eriyecek. Belki de var ya en az iki üç kill daha alacaktım. En, en fazla alabilirdim. Gerçi o kadar anca alabilirdim. Fazlasını alamazdım gibi de. İşte şanssızlık arkadaşlar. Yani başka zaman ölürüz. Bu sefer de takım arkadaşımızı öldürdüğü için killer kaçtı. Ama moralimizi bozmadan devam edelim. Şöyle ortadan gideceğim ben. Bizimkiler koruma mı geliştirdi? Evet adamsınız be. Biraz geç oldu ama. Canı sağ olsun. Geç olsun güç olmasın kardeşim. Oyun bizde mi? Kafa rahat. Şimdi arkadaşlar sekiz killimiz var. Oğlum şöyle bir iki tane daha. <laughs> Demin şurada düşürmüşlerdi beni. Ortadan mı gitsem? En son hangi bedleri kırıldı bak. O yüzden orada stoklanmış olabilirler. Buraya yolu geri yapmışlar. Ee, şurada lan aga be. Tamam abi geldim geldim. Burada sanırım bombayı boşaltmazlar abi. Bir tanesi yukarıda defans yapıyor aynen. Ee, bıyığım kaşındırdı yine. Abi kaçmaya, buradan kaçmaya çalışacak. Çeviriyorum buradan. Biri çevir oradan diye bağırdı. Öyle duydum sanki. Çeviriyorum buradan Emin abi. Geliyorum geliyorum. Ee, bizimkinde şey varmış. Patlayan oymuş herhalde. Bizim Wither'lı gıcık etti beni ya. Aslında bir Wither da ben alabilirim ha. Buradan alabiliyoruz muyuz arkadaşlar? Alabiliyoruz muyuz muyuz? Bir tane altı elmalı bir de bir kişi kaldı lan. Demin ki benim kaderim aga be. Kader olarak arkadaşlar. Ee, Wither ama fazla alam Wither. Hah aldım. Aldım. Abi şimdi doğru tarafa gidiyorum umarım. Nerede lan bunların base? Kırmızı base'de spawn olduk. Bir kişi kaldı dostlarım. Bir de Wither biz aldık kardeşim. Şöyle sizlere. Oy G G. Lan benim ejderham nerede? Ejderham? Arkadaşlar kill sıralamasında üçüncüyüz. Ya ben on bir kill'le lider olmuşum. Ben harbi diyorum kill sıralamasında birinci olurdum ya. Maalesef arkadaşlar kill sıralamasında bir... Bak bu arada dokuz yüz iki kill'imiz vardı. Hala dokuz yüz iki kill. Bu arada ben iki videonun e, geçenlerde yerini Böyle değiştirdim arkadaşlar. Biri dörtlü daha önceye gelsin diye önden gittiğim için. İki solo peş peşe olmasın diye onu değiştirdim. O yüzden kafanız karışabilir istatistiklerde. <laughs> Bir de canlı yayınlarda falan da oynuyoruz. İyice karıştı bu ara. Ne diyecektim? Ha, çok gayet güzel bir oyundu. İlk partta biraz defans yaptık arkadaşlar ama ikinci partta da Rushingo bed kırmasak bile üç tane en az final kill aldık. beş tane de başta durdurduk bayağı bir kişi. O konuda da güzeldi. Hatta bizim adam da yine isyan etmeyeyim de bizim adam bizi orada düşürmese arkadaşlar ben kill lider olurdum diye düşünüyorum. Çünkü sekiz kill üçüncüyüm. Ya tam böyle final kill'leri alacağız. Herif bizi düşürdü. Canı sağ olsun, sorry dedi adam, kaza olarak düşürdü yani. Baktığı yöne patlatıyor ya, bilerek yapmamış da olabilir. Dostlarım, eğer dediğim gibi kırk versus kırk kale modu gitmeden devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.